Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 18-24 Kasım haftası için olacak. Bakalım 18-24 Kasım haftası Balık burcu ve yükselen Balık burcu için nasıl geçiyor, neler bekleniyor? Evet, Balık burcu, yükselen Balık burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım bu hafta Balık burcu sağlık durumu ve enerjiniz. Bakalım önemli bir olaylar varsa bu olaylar nedir? Evet. Biraz stresli görüyorum sizi. Sağlık durumunuz iyi arkadaşlar. Biraz stresli görüyorum. Özellikle gece uykusuz kalıyorsunuz. Bir şey var bu gecelerde. Çok fazla düşünüyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Bir rahatsızlıklar. Sadece gecelerde rahatsızlıklar görüyorum. Bu belki streste kaynaklanan bir rahatsızlık ya da ne gibi olabilir ki? Belki yorgunluktan. Bak size öylesin. Gecelerde dikkat edin. Çok fazla uykuya düzene sokun. Çünkü bunun ben birazcık bak böyle geceler oturmak, geceler uykusuz, gece uyku alamamak biraz risk gibi gösteriyor sizin için. Önemli bir olay, yıldız kartı. Kupa ası. Kupa ası ve yıldız kartı. Şu an diyoruz ki kupa ası bir aşk meseleleri söyler bak, aşk, duygusal bir olay. Birine kavuşmak mı istiyorsun? Ama bu hafta bu kişiyle kavuşmak bir engeller olur. Birine buluşmak istiyorsun. Bak bir engeller görüyorum. Kılıç sekizlisi. Arkadaşlar bu engeller teknik mi engeller bir düşünün. Bir şey seni engelliyor burada. Teknik mi engeller? Mutlu olmak için, bir şeye ulaşmak için, hayaline ulaşmak için teknik, yoksa sen psikolojik olarak kendine engelliyorsun. Teknik engellerse ne demek? Bir şeye imza atıyorsun, birine kavuşmak istiyorsun ama bu kişi evliysen, bundan bekleyecek başka bir şey yok. Psikolojik engelleri kaldırabilirsin diyor. Bu hafta bunu kaldırabilirsin. İnan ki bunları kaldırırsan bir şey kavuşursun. Üzüldüğün şeyler ve üzüntüler biter.
Sıkıntı biter, yollar açılır. Bir yere yola gitmek istiyorsun ama birileri seni tutuyor. İnan ki psikolojik bir engeller varsa bu engeller kaldırabilirsiniz her konuda. Kılıç sekizlisi bir kısıtlamalar görüyorum. Bu kısıtlamalar, bu çaresizliği. Bak bir konuda çaresizsin. Bir şey kısıtlamalar yaşıyorsan bak yıldız kartı, yıldız sana bir umut veriyor. Bu konularda bu hafta odaklanırsa, bunlar için bir çözüm ararsa bu çözüm bulacaksın. Bir kısıtlamalar kalkacak, bir engeller kalkacak ortada. <clears throat> Şimdi bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek. Çözüm senin elinden bir konuya açıklık getirilecek. Bakar mısın? Bir konu açıklık getirilecek. Aynı zamanda mülk sahibi olmak, finansal konularda ilerlemek ve ilişki seviye atlatacağına gösterir. Takip, seni haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Bilinçaltı korkuları keşfetmek ve bilinçaltı bu korkuları var. Bu engeller, kısıtlamalar. Bunları bulmak ve bunlarla kurtulmak. Korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareket etme içgüdüsü. <clears throat> Biraz korkularınız görüyorum. Bu korkuları bir kişiyle kaynaklı bir korkuları. Sanki ne gibi korkular arkadaşlar? Birileri sizi takip ediyor. Bir düşmanın var senin. Ve bu kişi seni takip ediyor. Korktuğun kişi seni takip ediyor bak. Seni haber alıyor. Bu kimde olabilir arkadaşlar? İlginç. Narsist. <clears throat> Narsist insanlardan korkuyorsun. Bak bir erkekle korkuyorsunuz gibi görünüyor. Ve o kişi gerçekten size takip ediyor. Size bak seni izliyor, stalk ediyor. Ego savaşları, iş ortamlardan rekabet diyor. Düşündüğün kişi ciddi ilişki, evlilik sıcak bakmıyor diyor. Bak bir kişi gösterir arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili korktukları bir şey var. Ciddi bir şey varsa bu kişi sana zarar vereceği düşünüyorsan bak bu hafta dikkat et, gerçekten o kişi seni takip ediyor. Seni izliyor. Ya bu kişiyle zarar vereceği böyle bir durumu yoksa bu kişi bak bu ilgili bir korkular, endişeler varsa sadece bak sana öyle söyleyeyim, bu kişi hala çok egolu bir insan. Ve bir ciddi bir ilişkiye hazır değil bu kişi.
Ya sende bir şey ciddi ciddi bir şey hazır değil, baksana öyle söyleyeyim. Şimdi bakalım detaylı ilişki konusunda bu hafta. Balık burcu, yükselen balık burcu. Şimdi baktırmak istediğin kişi aklına getir bakalım ikiniz için kartları neler söyleyecek. Evet, iletişim kartı çıktı. Bakalım iletişim kartı çıkacak. Ne demek iletişim olacak? Şimdi de söyleyeyim. Arkadaşlar bu aşk ihanetli. Bu da açılan mesajlar belki hepsi sana gitmeyebilir. Bak unutmayın, belki hepsi sana gitmeyebilir. Herhangi bir tanesi mutlaka sana gidecek burada. Çünkü bir kolektif açılım, anladınız mı? Onun için herkese farklı farklı mesaj gidiyor olabilir. İlişki bakıyorum. Bak bir konuya açıklık getiriliyor. Bir net bak. İletişim olacak. Biraz sert bir iletişim. Bir konuyu açıklık getiriliyor. Bir ilişkiler netleşiyor. Bitiş gösterir arkadaşlar. Bitiş. Dikkat et bak. Bak böyle bu bitişi biraz zor bir bitiş olacak arkadaşlar. Bazı şeyler tamamen bitti gösterir. Olmaz diyor bir daha. O kişiyle olmaz bir daha. Ve bunu bu hafta artık netlik kazanıyor. Ama arkadaşlar bu kişi sana bak düşman şekilde ayrılıyorsanız, düşmancaya ayrılıyorsanız ya da bak dikkat et. Bu kişi sana karşı kin besliyor olabilir. Dediğim gibi bu hafta bak iletişim zor olacak. İletişim bak birbirinize karşı kırıcı, kiminle konuşacaksınız konuş, kırıcı kelimeler kullanmayın. Çünkü bu kırıcı kelimeler ya da bir şey zoruna gidecek bir şey yapmayın. Dikkat edin bak. Karşıdaki kişiler zoruna dikkat edecek bir şey yapmayın. Ya da o kişiler size zoruna, hani sen bunu engellemezsin, sen beni izliyorsun. O kişi sana dikkat et, zoruna giden bir şey yaparsa sakın peşine düşme. Boş ver. Bak bunda o kişiyle olmaz. Olmaz. İmparatoriçe kartı. Evet, bir görüşme görüyorum. Bir kadınla görüşme. Yüz yüze görüşme. Ama arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu kişi de korkuyorsa o görüşmeye gitme.
Bak şimdi aklındaki kişiyle ilgili. Farklılıklarınız ilham verici olabilir. Evet, aranızda bir farklılıklar var. Durum değerlendirmesi yapma vakti. Uzaktan bakım gözlemeye devam ediyor. Evet, balık burcu, birileri seni uzaktan bakım gözlemeye devam ediyor. Bunu dikkat et. Hatıralara dalmak çok fazla bu hafta hatıralara dalıyorsun. Geçmişi serbest bırakmalısın. Geçmişi serbest artık bırak. Hep sen hem o. Arkadaş ve çevre etkisi. Evet, bu ilişkilerin arkadaş ve çevre etkisi çok büyük önem rol oynuyor. Şimdi bak arkadaşlar, dediğim gibi bazıları için gerçek geçmişi serbest bırakmak gerekir. Geleceğe bakmak gerekir. Bazı şey olmaz diyor kartlarım. Ona ilgili bir hayali, geçmişe ilgili hayaller kurmayın artık. Geçmiş bitmiş, geçmiş, önüne bakacaksın. İşleriniz bakalım ve para durumu bu hafta. Evet, bu hafta kalabalık içerisinde çalışıyorsun göre. Kalabalıktasınız. Bir seyahatiniz var, iş seyahat, bir yere gidiyorsunuz. Yolunuz açık. Ve bak görüyorum birler için aklınızda bir fikir var. Bu fikir çok güzel bir fikir. Bu fikir bu hafta biraz odaklan. Hadi ev hanımları için bir şey görüyorum. Bu taşınmalar ilgili olabilir. Bir şey değiştirmeye ilgili. Ev içinde bir şey değiştireceksin ya da belki ikamet değiştirmeye düşünüyorsun ya da bir yere gidiyorsun. Para durum. Evet, tılsım ası. Arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Bir şey imzalıyorsunuz. Bak tılsım ası. Belki bir şey satın alıyorsunuz. Satıyorsunuz ya da alıyorsunuz. Bu konuda dikkat et. Burada dolandırıcılar var. Bu dolandırıcılar kim? Nereden? Çevre. İçti, beraber yemek yedi, çay içti. Bir çevre içerisinde bir kurnaz kişi var. Bu kişi dikkat et. Ona bir şey para verme ya da bir anlaşmazlık içerisinde bir anlaşma yapma. Bu kişi menfaatleri var. Dolandırabilirsin.
Kurnazlıklar var bak. Kurnazlar var ve kurnaz kişiler görüyor ve bunlar uzakta bak. Arama oturduğum beraber arkadaş gördüğü bir çevre. Kurnazlık var. Bak seni bir konuda dolandırabilir. Ne yapacaksın? Sen kurnaz olacaksın bu haftada. Kurnaz olacaksın. Kimseye parmağı oynatmaya izin vermeyeceksiniz. Arkadaşlar açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.